Merhaba. Fenerbahçe taraftarları, Sarı Lacivertliler ile ilgili ilk elden haberleri kaçırmak istemiyorsanız hemen üye olun, sürekli Fenerbahçe ile ilgili bilgi içeren videolar paylaşıyoruz. Fenerbahçe transferlerinde son gelişmeler. Ocak ayında kadrosuna takviye yapmak isteyen Fenerbahçe'de transfer çalışmaları devam ediyor. Sarı lacivertlilerle ilgilendiğini söyleyen golcü Antoine Semenyo'nun geleceği belli oldu. İşte detaylar. F B Transfer Haberleri. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, João Pedro'nun sakatlığının ardından kadrosuna bir golcü ekleme konusunu gündemde tutuyor. Sarı lacivertlilerin gündemindeki isimlerden Bristol City forveti Antoine Semenyo ile ilgili çarpıcı gelişmeler var. Fenerbahçe'nin Vincent Aboubakar'ı yedek isimlerden biri olarak kadrosunda tuttuğu Antoine Semenyo'nun kadrosunda Crystal Palace, Aston Villa, Bournemouth, Everton ve Watford kulüpleri yer aldı. Şimdiden videoya like atmayı unutmayın, çünkü bu çok önemli, içerikleri her zaman almak size göre. Şampiyona takımı Bristol City, transferin favorisi olan oyuncu için kararını verdi. Şampiyona takımı Bristol City, transferin favorisi olan oyuncu için kararını verdi. Bristol City Club ile Semenyo arasındaki sözleşme normalde otuz Haziran iki bin yirmi üçte sona eriyor. Her şeye rağmen, şampiyon takım memnun olduğu oyuncunun sözleşmesini bir yıl uzatma hakkına sahiptir. Transfermarkt'tan alınan verilere göre, şu anki değeri üç milyon euro olan oyuncu, Ganalı ve İngiliz uyrukludur. Ancak Fenerbahçe'ye yakın kaynaklardan edinilen bilgilere göre, Fenerbahçe'nin Semenyo ile ilgili henüz resmi bir transfer teklifinde bulunmadığı ve transfer sürecinin merak edilen seviyede olduğu bildirildi. Futbolcunun adada kalmaya da istekli olduğu belirtildi. Bu içerik sizi hissediyorsa yorumlarınızı bırakın çünkü yorumlarınız bir sonraki video çok önemli olana kadar.